Değerli arkadaşlar, sizlerle bu derste şimdiye kadarki kullandığımız bu değişkenlerin kapsam alanlarını ve yaşam süreleri hakkında böyle küçük bir örnekle bunu size anlatmak istiyorum. Hemen şuraya gelelim, bir tane sınıfımız, Java sınıfımız bulunsun. Diyelim ki kapsam alanları, yaşam süreleri. Şunu şöyle diyelim, kapsam alanları, değişkenlerin yaşam süreleri. Aslında şu araya bir tane de V koysak çok güzel olur. Tamam. Şöyle oluşturmuş olalım. Şunları silebiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar, şuradaki şu parantezler, yani şu, ben bunlara süslü parantez diyorum. Yani bazıları küme parantezi de diyor. Biz normalde bakın burada böyle bu değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Mesela sayı 1. Mesela bu sayı 1453 olsun. Şöyle bir sayımız var. Şimdi bu sayının yaşamı, ömrü şu kapsamın içinde. Yani şu bir kapsamdır arkadaşlar. Yani bu kapsamın içinde biz bu sayıya istediğimiz gibi değerler verebiliriz. Mesela bakın, diyelim ki ilk değerini biz burada vermedik de şurada verdik mesela. Sayı 1 dedik. 1453. Yani bu şekilde de olur. <clears throat> Sonra bunu mesela şu tarafta şöyle bir kontrol edebiliriz. Hani kontrolden söz etmiştik. Şöyle yapalım. Mesela diyelim ki sayı 1 isimli bu değişken eşittir. Bakın burada iki tane ise böyle iki tane böyle bırakılırsa bu eşittirin anlamı bu programlama dilinde eşittir demek. Ama şöyle bırakılırsa buradaki değeri bunun içine bırak demek arkadaşlar. Yani şunu şöyle açıklama şeklinde yazalım. Burada bir atama var. Şurada ise eşittir var arkadaşlar. Şöyle yazmış olalım. Şuradaki iki tane eşittir. Yani şöyle olursa bir tanesi işte atamalı, iki tane olursa eşittir. Bunu mesela diyelim ki sayı 1 1453'e eşit mi? Eğer ki sayı 1 buna eşit ise bunu ekrana yazdıralım arkadaşlar.
Sistem şöyle yapalım. System out println şöyle yapalım. Daha sonra şuraya ln'yi biz kendimiz yazalım. Şöyle küçük harflerle. Şuraya da desin ki evet. Evet desin. Eğer ki değilse de o zaman da ayrı bir işleme geçebiliriz. O değilseyi de şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Böyle else deyip <clears throat> şöyle buraya yazabiliriz. Buraya da hayır desin. Mesela bakın bunu bu şekilde çalıştırdığımızda evet dedi. Demek ki bakın buradaki 1453'e eşittir. Mesela sayımız 1299 olsaydı ne olurdu? Bakın hayır tarafını çalıştırdı. Bir de burada biz bu değişkenlerin arkadaşlar yaşama ömrünü şu kapsama alanlarıyla arkadaşlar bakın şu değişken bakın şu kapsamın içindeyse ki içinde bakın hatta buradan da şöyle çok kolay pratik şöyle yaptığınızda bakın bunun içinde. Görüyor musunuz şu int bakın şu kapsamın içinde. Bazen bazı değişkenler böyle iç içe böyle bu kapsamlar çoğaldıkça mesela bakın şurada bir kapsam var, şurada bir kapsam var. Bunlar böyle çoğaldıkça arkadaşlar bunların kontrolleri yani sınırları değişebiliyor. Mesela şu içeride bir değişkenimiz daha olsaydı mesela int tipinde diyelim ki sayı 2 olsaydı o sayı 2'nin de değeri diyelim ki 571. Şimdi o 571'i de biz getirip şuraya yazdırmış olsaydık mesela yani buradaki misal olsun diye diyorum. Sayı 2'yi getirip buraya yazdırsaydık. Bakın sayı 2'yi buraya yazdırıyoruz. Buraya bir dikkat edelim. Şöyle aynen buraya da arkadaşlar sayı 2'yi. Bakın burada bir hatayla karşılaştık. Ne diyor bize bu hata? Sayı 2 değişkeni burada değil diyor. Yani bu kapsamın içinde bulunmuyor. Veya da siz sayı 2'yi buraya yazacaksanız diyor burada ya oluşturacaksınız onu. Bakın sayı 2'nin sazı sözü sadece şu kapsamın içinde bir geçiyor. Yani buraya kadar ulaşmadı. İşte bu kapsamlar önemli. Ama biz sayı 2'yi tutsak, bakın buradan kesip şu üstte bıraksak, bakın şu daha geniş kapsamın içinde sazı sözü geçecektir. Yani buradaki bütün alt kapsamların hepsinde bakın şu bir alt kapsamdır.
Şu da arkadaşlar bakın bunun içinde bulunduğu için bunlar yani sayı 2'ye bunlar ulaşabilecektir. Ama ben bu sayı 2'yi sadece getirip şuradaki şu kapsamda kullanmak istediğim zaman bana diyor ki bak burada sayı 2 geçmiyor. Sayı 2 bana lazım. Ben de ona şöyle desem ki tamam o zaman bana oluştur. Bakın buraya bir tane sayı 2 oluşturmuş oldu. Yani bunun tabii ki tipini siz ayarlayacaksınız. Yani mesela int derseniz ve de buna ilk değerini verirseniz mesela buradaki diyelim ki bunun değeri de 632 olsun. Bakın şu sayı 2 ile bu sayı 2 tamamen birbirinden farklıdır. Yani bellekte bunların tuttuğu yerler farklı yerler arkadaşlar. Sadece buradaki isimler aynı. Çünkü ben bu benzerliği göstermek istedim. Bakın çalıştırayım. Hayır dediğinde 632 ile birlikte şuraya bir boşluk bırakalım şuna da. Bakın hayır dediğinde 632 ile birlikte yani şu 1453'e eşit olduğunda şurada bakın yani bu sefer 571 devreye girdi. Bunların demek ki anlıyoruz ki kapsama alanı çok önemli. Her değişken kendi kapsama alanında yaşıyor ve şu kapsama alanı bittiği anda, yani bittiği anda biz mesela burada ne var? Sayı 1 mi var? Bunu burada yazamayız. Mesela şunu olduğu gibi alalım. Şuraya getirelim. Bakın. Şöyle. Şuna da diyelim ki şöyle kocaman sayı 1 diyelim. Şöyle. Şöyle kocaman yazalım daha güzel olsun. Sayı 1'in bir bakalım sayısı neymiş. Bakın burada hemen bizi uyarıyor. Böyle bir şey yazamazsın, yapamazsın. Zaten bu kurala aykırı. Peki ya sayı 1 şurada bulunsaydı, yani şu kapsamın içinde bulunsaydı, burada yine bizi uyaracak. Yani println ile ilgili bir uyarı var. Bunları bizim böyle dikkate almamız gerekiyor arkadaşlar. Ama sayı 1 şu tarafta olsaydı bakın istediğimiz gibi şu kapsamın içinde bunu rahatlıkla yazabilirdik arkadaşlar. Yani bunu da sadece size göstermek istedim. Programlarda bunları kullanacağız arkadaşlar. Yani bazen bu kapsama alanları birbirini kesmediği için, daha doğrusu içtekilerle, bakın şu içteki kapsam alanının yaşamı, yani şuradaki bu değişkenin hayatı bu kadar. Bunun içindedir. Yani sazı sözü burada geçer. Bunun biz dışına çıktığımız anda bu değişken bellekten silinir arkadaşlar.
Yani bu yok edilir. Java tarafından bu siliniyor. Bunu da böyle bilelim. Aynı şey bunun içinde. Bakın bunların isimleri aynı olsa bile bellekte farklı yerleri tutuyorlar arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Mesela buna siz sayı 3 de diyebilirdiniz. Yani fark etmezdi. Yani bunlar zaten bellekte farklı yerlerde duruyorlar. Yani sadece buradaki isimleri aynı. Ama siz aynı kapsamın içinde, bakın bunlar farklı kapsamlar olduğu için bakın iki tane değişkeni de aynı isimde kullanabiliriz. Ama burada siz kalksaydınız aynı kapsamın içinde iki tane şöyle kullanamazdınız bakın. Bu hata olurdu mesela. Bakın bu diyecek ki burada var. Yani burada var bir tane, bir daha kullanamazsın. Yani demek ki farklı kapsamların içinde aynı isimli iki değişken kullanabiliriz. Ama ikisi de aynı kapsamdaysa kullanamayız. Mesela burada bir tane sayı 1 var. Biz kalkıp da buraya bir tane daha böyle sayı 1 bırakamayız. Çünkü hata olur arkadaşlar. Yani bu diyecektir ki yani burada var bir tane. Bir daha bunu kullanamaz. Diyor ki ya da bunun ismini değiştir. Bakın bak bir tane daha ekleme ona yaptı. Neyse bunu silelim. Yani bu dersi de burada bitirmiş olalım arkadaşlar. Şuraya da şöyle şu noktalı virgülümüzü bırakıp kaydedip bu dersi bitirmiş olalım. Şurada tabii ki biz hamlelerimizi geri alalım çünkü şöyle daha iyi oldu. Tamamdır arkadaşlar. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağ olun, var olun.